9 Nisan Cumartesi Yıldıray Balık Avı Turları. Arkadaşlar harika bir çupramız geldi. Rastgele bana. Arkadaşlar sizlere de rastgele. Yıldıray Balık Avı Turları. Evet, Yıldıray Balık Avı Turları. Arkadaşlar bir çupramız daha geldi. Görelim şöyle. Yıldıray Balık Avı Turları. 9 Nisan Cumartesi. Maşallah. Şöyle. Görelim şöyle. Şöyle yatıralım bakayım bir.
Enişteyle yarışıyorsun ha İsmail. Enişteyle yarışıyorsun da.
O Yıldıray Balık Avı Turları. Arkadaşımız bir çupra daha çekiyor. 9 Nisan Cumartesi. Haydi aynayı görelim. Maşallah, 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 maşallah. Evet. Arkadaşlar bugün çupralar hep kilo üstü. Takoz. Rastgele kardeşim. Şöyle bir göstereyim.
Yıldıray balık avı turları. Rastgele.
Rastgele. Evet. Yıldıray Balık Avı Turları. 9 Nisan Cumartesi. Evet. Çupramız geldi arkadaşlar. Rastgele arkadaşlar.
İsmail kepçe getireceğim mi abi?
Al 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 içeri, al al içeriye al yavaşça. Heh, o kadar. Dur.
Hayır, iyi geçtiğini gördüm de ondan kaldırdım.
Heh. Evet. Yıldıray Balık Avı Turları. Güzel bir çupramız. Rastgele kardeşim.
Eyvallah abi.
Yıldıray Balık Avı Turları. 9 Nisan Cumartesi. Şöyle.
Herkese rastgele.
Rastgele kardeşim.
9 Nisan Cumartesi Yıldıray Balık Avı turları. Arkadaşlar bir çupramız daha geldi. Rastgele kardeşim.
Eyvallah abi, sağ olsun.
Evet, bir çupramız daha geldi. 9 Nisan Cumartesi. Çupralar rastgele.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun işte.
Evet arkadaşlar, videomuzu kapatmıyoruz hemen. Şöyle şu çupramız. Rastgele kardeşim.
Teşekkürler.
Çupramız geliyor arkadaşlar.
Ne oldu lan? Balıkla mı denk geldi?
Çek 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 çek. Maşallah. Şöyle tut bakayım. Maşallah maşallah maşallah.
Yıldıray balık avı turları. Rastgele.
Rastgele. Evet, Yıldıray Balık Avı turları. Arkadaşlar bir takozumuz daha geliyor. 9 Nisan Cumartesi. Dur bir dakika. 9 Nisan Cumartesi. Maşallah maşallah maşallah.
Alo.
Rastgele arkadaşlar.